Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet, sağ olun. Görüşmek üzere.
2019 yılında imzalandı. 2019 Şubat ayında imzalandı. 2019 Nisan ayında da efektif hale geldi. Projede aktif olarak çalışmaya başladık. Projenin ikinci yılında erken uçuş kararı alındı. 2023'te uçulmak üzere. Biz de buna yönelik çalışmalarımızı hızlandırdık. Ekibimizle beraber önce helikopterimizin tasarımını, detay tasarımını tamamladık. Üretime hazır hale getirdik. Üretim verilerini üretim tarafımıza sağladık. Onlar bir yandan parça üretimlerine başladılar. Bir yandan biz de alt sistemlerin tedariğine başladık. Son bir yıldır da helikopterimizin parçaları üretilir ve alt sistemleri tedarik edilir durumda. Son 4 aydır helikopterimizin gövdesini toparladık. Alt sistemlerin üretimini tamamladık ve helikopteri bir araya getirmeye başladık. Önce orta gövde üretildi, ön gövde ve arka gövde üretilerek birleştirildi. Bunun üzerine de sistemler, alt sistemler teker teker konmaya başladı. Geldiğimiz aşama itibariyle aslında bayağı hızlı ilerledik. Büyük bir ekip sayesinde, güçlü sağlam bir ekip sayesinde bunları başarmış olduk. 17 Nisan itibariyle hangardan çıkışımızı gerçekleştirdik. 23 Nisan itibariyle ilk motor çalıştırmamızı gerçekleştirdik. 28 Nisan itibariyle de ilk uçuşumuzu gerçekleştirdik. Yani hangardan çıkıştan 11 gün sonra uçuşumuzu gerçekleştirdik. Biz hangardan çıkıştan sonra özel bir test binamız var. 993 numaralı bina. Yuvarlak helikopter testleri için tasarlanmış bir bina. Burada helikopterimizi yere bağlıyoruz. Yere bağlayıp çok zorlu testlere tabi tutuyoruz. Hatta havada göremeyeceği kadar zorlu testlere tabi tutuyoruz. Burada helikopterimizin uçabilirliğinden emin olduktan sonra helikopteri alana çıkarıp önce taksi sonra da uçuşunu gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde hızlı bir ilerleme sağladık. 1 ile Atak 2'nin farkını şöyle açıklayabilirim. Ağır sınıf taarruz helikopteri, zırhlı bir helikopter. Kokpiti camları zırhlı olacak, yanları zırhlı olacak, koltukları zırhlı olacak. 6 istasyonumuz var. 1500 kilo silah yükü taşıyabilir bir helikopter olacak. Uzun menzilli özellikle füzelerle donatacağız. Uzun menzilli silahlarla donatacağız bu helikopteri. Roketsan'ın bu konuda çalışmalarını biliyoruz. SAGE'nin bu konudaki çalışmalarını biliyoruz. Hatta mevcut ürünleri var. Bunları direkt helikopterimize entegre edeceğiz. Pallerimizin üzerinde bir milimetrik dalga radarı olacak. Bununla yine çok uzun mesafeden tespit yapabilir olacağız. Aslında temel farkımız uzun mesafeden tespit, teşhis ve imha kabiliyeti olacak bu helikopterimizde. Dediğim gibi ilave olarak ciddi bir silah yükümüz var. Gördüğünüz üzere her bir kanatta 3 istasyonumuz var. Atak 1'den farklı olarak ilave birer istasyonumuz daha geldi. Ön taraftaki topumuz 30 milimetre menzil olarak daha yüksek kabiliyete sahip bir top olacak. 750 mühimmat atma kapasitesine sahip olacak. Yine filler'ımız, kameramız Aselsan'ın ürettiği bir kamera olacak ve çok uzun mesafeden tespit edebilme yeteneğine sahip olacak. Aynı zamanda lazer işaretleme performansı da yine çok uzun mesafeli olabilecek. Projemizi 2 yıl içerisinde teslim etme hedefimiz var. Üst yönetimimiz tarafından bize bu hedef verildi.
Biz de buna uygun olarak çalışıyoruz. Projeyi aslında Atak'ta olduğu gibi, T-129 Atak'ta olduğu gibi kademeli olarak ilerlemek hedefindeyiz. Atak'ta da EDH faz 1 ve faz 2 konfigürasyonları ile ilerlemiştik. Yani önce temel özellikleri ve temel silahları kalifiye edip kullanıma sunduk. Sonrasında üzerine koya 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 en son faz 2 konfigürasyonun teslimatı yapıldı. Burada da benzer şekilde ilerlemeyi hedefliyoruz. Temel helikopter fonksiyonlarını kalifiye edip temel silahlarla donatacağız. Sonrasında da ilave özelliklerimizi üzerine ekleye ekleye kalifikasyona devam edeceğiz.
Alo. Ha, buyurun.
Hikayenin başı 2006 yılı diyebiliriz aslında. 2006 yılında A400M projesinden elde ettiğimiz tasarım offsetiyle beraber başladığımız bir tasarım serüvenimiz var TUSAŞ olarak. Sonrasında Hürkuş'ta EASA sertifikası almış bir tasarım ekibimiz, tasarım organizasyonumuz oldu. Sonra Hürjet'imize, Gökbey'imize başladık. Sonrasında da Atak ve diğer uçaklarla beraber aslında insanlı uçaklar anlamında çalışmalarımız devam etti. Milli Muharip Uçak da onun son ürünü, o ekibimizin son ürünü. Bu uçaklar aslında dünyada parayla satın alamayacağınız uçaklar. Bunlar İHA'lar da dahil, diğer uçaklar da dahil. Para verseniz dahi vermiyorlar böyle uçakları. Biz böyle uçakları milletimize, vatanımıza kazandırmak için çalışmalar yapıyoruz. En büyük özelliği aslında 5. nesil dediğimiz görünmezlik özelliklerinin olması, iç silah yuvalarının olması ve bunun yanında süper kruz gibi değişik yeteneklerinin olması aslında bizim uçağımızın en önemli yetenekleri. MMU aslında burada gördüğünüz lansmanı yapılan 4-5 platformun kontrolünü sağlayacak ana kontrol ünitesi diyebiliriz. Bu işin merkezinde olan uçağımız anlamına geliyor aslında. Dolayısıyla stratejik olarak biraz önce de bahsettiğim parayla satın alamayacağınız bir güç çarpanı hava kuvvetlerimiz için. Yıl sonunda inşallah görmeyi hedefliyoruz. Tabii ki burada güvenlik en önemli şart bizim için. Güvenlik ne zaman sağlarsak o zaman uçacaktır ama hedefimiz yıl sonu.